Diye.
Shadow kendime bet basıyorum.
Evet. Ee, ben de kendime bet basıyorum. Ego'nun bu kadarı.
Sana da sana da bet basıyorum.
Bu ne kardeşim? Ha, sniper'la vuracağız.
Hadi bak.
Shadow topuklarla biraz zor olacak ama
Can, biliyorsun bizim sniper'ları kanka.
Kanka sen rahatta kal.
Ya biraz iyi ya.
Hemen hallediyoruz.
Heh, erken mi bitsin?
<laughs> bombaları al da.
Ne diyorsun?
Erken bitsin. Direkt bitsin.
Lan bomba alıyorduk değil mi?
Videosu kısa sürsün.
Pardon.
Salak daha bomba almayı bilmiyor. Biz bununla oynayacağız bir daha sıçtık ya. Hı. Beyler kemer bağlayacaktım refleks olarak.
İzle.
Ram pa pa pam pa ra pam pa pam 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 pam.
Nerede bunlar?
Selamun aleykum. Ananı.
Yat aşağı oğlum, yat aşağı.
Bu neymiş? Kanka ikisi de
Sen de yat aşağı oğlum.
Bu ne kanka?
<laughs> Apo hile açmış Apo.
<laughs> Apo hileyi kapatma.
Bu ne? Bu neydi?
Apo hileyi kapat oğlum, o neydi?
Ne kanka?
<laughs>
Profe profesyonel sniper.
Bu ne? Speedrun mı yapıyoruz oğlum?
Kardeşim, ben kardeşimin dediğini yaparım. Hızlı bitsin dedi, hızlı bitirdim.
Ay. Ay. Başlıyoruz ikinci rounda.
Evet, shadow'na götten.
Evet bu sefer biz sniper'ız herhalde.
Şov bizi çok iyi bekliyor.
Hadi bakayım çıkın lan.
Ya
Gösterin kafanızı bana.
bombayı nasıl atıyorduk lan arabadayken?
Sağ tık yapacaksın arabadayken.
Sağ tık, sol tık değil mi sonra?
Sol tık tabi tabi.
Winston.
Ne var?
Göreyim seni aslanım hadi. Geliyorlar.
Ananı avradını. Atamadım ki.
Ben de atamadım herhalde.
Sık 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 sık.
Ben öldüm oğlum.
Allah kahretsin, bu ne oğlum?
Apo attım bombaya bak.
Oo!
Helal lan.
Ne yaptın oğlum?
<laughs> Yok ettim canı. Sıra Apo'da hadi.
Be.
Solda mı Apo? Apo solda mı?
Oğlum ne yaşanıyor şu an?
Sağda sağda. Yo solda.
Apo kardeşim kendini öldürdü ya.
Nerede oğlum Apo?
Oğlum bu ne ya? Ben buradan uçamıyorum ki.
Ya buradan uçamayacaksın zaten.
Bir daha dönüp geleceğim.
Oğlum ben nereye sıkıyorum? Geliyor geliyor geliyor.
Ben bombada
Pat.
Olmadı. Öldü.
Helal lan Shadow.
<laughs>
Helal lan.
Oğlum bu çok zor ya bu map. Kanka.
Allah Allah. Çok mu zor?
Ya eziklere zor.
Öyle miymiş?
Şimdi bak nasıl tokatlayacağım.
Ama bomba atınca çok keyifli oluyor. İnşallah bomba yemem.
Bak nasıl tokatlayacağım şimdi sizi.
Aynen aynen. Bu arada.
Eziklere nasıl zor tabii. Gel buraya gel. Ben şu an var ya.
Oğlum istiyorsan ben aşağı atlayayım.
Ha ha ha. Ha,
Hı hı.
Aynen zaten bir işe yaramıyorsun.
görmezsin de işte.
Evet.
<laughs>
O yüzden demiştim zaten. Aa aşağı atladım lan cidden.
Kardeşim o. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum ciddi misin?
Yok tamam düşmedim.
Can sakın düşme kanka.
Aha vurdu.
Şov ölmedi mi?
<laughs> Vurdu.
Lan ne oldu?
Şov öyle şov, şovun üstüne oyna. Şov cam basacak.
Evet canım basıyorum şu an arkadaşlar. Heal.
Ya oğlum şov gitti cam basıyor bak.
Oğlum çeviremiyorum ki cross'u ya.
Oğlum reload'dayım ya.
Oğlum niye kafanı kaldırıyorsun ya?
Şov taktiği öğrenmiş kanka, kafa kaldırıyor.
Patlamadınız mı ya?
Cidden yavaş olsa vuracağım ya D P I'yım.
Kolsuzum demiyor da yavaş olsam vur... vuracağım.
Ya.
Galiba girdi.
Şov ne adam.
Ya yapma,
Ya
Ya.
toparlayamadı arabayı ya.
tutturdun mu?
O aynı anda vurduk Can.
<laughs>
Aynı anda vurduk.
Tutturamadım değil mi lan? Oğlum tam riski aldım da vurdu ya.
Sen bala göt ama.
Ya
Öldüm.
Ya daha yeni doğdum, bekleyin.
bu da mı bala göte? Ha? Geber. Ah bala göte.
Oğlum benim benim arabanın niye ağzı şeye olmuyor, havaya kalkmıyor?
Attım mı ha? Kendini
Oğlum patlamadınız mı ya?
Kaldıramıyorum demek.
Şov sen buradan mı gittin lan diğer tarafa?
Ha, oraya gitme, gitme oraya, oradan yap.
Ha.
Oğlum şov buradan geçti kanka.
Yo oradan geçmedim lan, ben dümdüz gittim.
İpne cam basıp gitti o zaman.
Ya can basmadım iki saniye. Aha.
Can öleceksin ha. Bak yüzde yüz.
Oğlum öyle şeyler söyleme. Aa bak.
Oğlum arabanın kafası kalkmadı kanka benim. Anla ki.
Oğlum Winston adam vur lan.
Senin için bir tane basket atacağım sadece, bir tane.
N T Can.
G G.
Ya. Aldınız lan, aldınız oğlum, ben inanıyorum.
Bence beni patlatacaklar, ben çok.
Yani beni de beni de.
Kanka Winston bir tık kolsuz ya. Ne yapacağız onu?
<laughs> Yorumlarda belirtin ya.
<laughs> Yorumlarda belirtin.
<laughs> Aynen. Ne yapmamız gerektiğini söyleyin arkadaşlar bu pozisyonu.
bir de hediye olarak aimlab atıyormuştum bana ama.
Biri kol gönderiyormuş değil mi?
Adam Aimlab'in ne olduğunu bilmiyor, bedava olduğunu da bilmiyor bak.
<laughs> Bedava mı aimlab? Hiç işim olmadı.
Evet. Öldü. Aa çok sekti.
Beyler ben...
Seker.
Sonuncu var ya, içimden sekti.
Helal kolsuz apı vuramadın.
Oğlum avantaj avantaj bunlar, bekle.
Öldün mü şov?
Yo.
Ya oğlum çok kötü ya.
Şu an öleceğim muhtemelen.
Evet ne?
Beyler vuramıyorum ya. Sekti.
Yere düştü, burada alalım. Adama bak, ters düştü ya ballı.
<laughs> Ballı mı?
Kanka bunlar kafalarını kaldırıyor ya.
Ben öyle istedim.
Ben kaldırmamıştım.
Mermim yok.
Kaldır. Öyle bir kural mı var kaldırmama? Hadi Winston la. Yap bir şey artık.
Kanka deniyorum bombayı, ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar şovun son gülüşü iyi seyredin. Ya da benim son gülüşüm.
Şov kaldırıyor kardeşim. Kaldırmak olmasın.
<laughs> Kal.
<laughs> Ah kaldırmadım.
Oğlum reload yap, öldüm ben, öldüm.
Vurdum bir tane, bir tane vurdum.
Kaldırmadım.
Yok yok kanka.
Öldüm, helal çok helal, öldüm öldüm.
Harbi mi?
Apo al ağzına oğlum sen de bunu.
He he bir
Aldı mı lan harbi?
Can ben taşıyacağım kardeşim sakin.
Aa, yere düştük be.
Aldın kanka, sen aldın. Net aldın Apo bunu.
Hadi kardeşim. Hadi Vistor.
Oh!
Görüşürüz.
Yok yok, tamam, güzel güzel, gelmedi, sen rahatta kal.
Oğlum nasıl mermi?
Nasıl gelmedi? <laughs>
<laughs> Gelmedi mi?
Aa gelmedi, vallahi gelmedi, bug'a girdi.
Ağzına aldı. <laughs>
İşte bu.
Vallahi gelmedi. Görüntüsünü atarım size.
Kardeşim.
Evet gelmedi bu arada.
Ben, ben bilmem.
Ben baktım arkama.
Bayağı cık diye attım, gördüm
Ben bilmem,
Lan
hatta.
adam ölmüş.
gelmedi lan gelmedi. Bak görüntüsünü alıyorum.
Adam ölmüş kardeşim, ne yapalım. Evet arkadaşlar, işte bu.
Evet arkadaşlar, hileci kim belli oldu. <laughs>
<laughs>
Açtım ya.